Abla iyi misin?
Ha?
Ters bir şey mi oldu içeride? Bir canını mı sıktı?
İyiyim, iyiyim Hilmi'ciğim. Yok, yok hiçbir şey ablacığım. Sağ ol.
Gel bırakayım abla. Ya da bir taksi çevireyim.
Ha?
Hava çok soğuk.
Yok yok ya. Biraz yürüyeyim, iyi gelecek bana. Sağ ol ablam, sağ ol.
Sen bilirsin abla.
Ben de benim peşimde sanıyorum haftalardır. Kart domuz. Yarı yaşında kızıma göz koymuş. Allah'ım ben ne yapacağım ya? Ölümlerden ölüm beğen işte. Çocuk ya Şerif'in sermayesi olacak ya da Bahri'nin karısı. Çok güzel sahip çıktın emanetine Suzan. Çok. Aferin sana. Allah belamı versin benim. Allah hepinizin belasını versin.
Bu Suzan'ın evinin önüne adam koy. Bu gece tüymeye falan kalkmasınlar. Gülizar'ı burada istiyorum Teksoy. Sen de fazla içme.
Merak etme. Ben bizzat ilgileneceğim onlarla.
Sen ilgilenme Teksoy. Adam yolla. Bir sindirsinler. Yarın da getirir hazırlık sınıfına kaydını falan yaptırırız. Ben ilgileneceğim bizzat onlarla. Anladın mı? Çiçek gibi olacak. Sen de bar kapanınca doğru eve gel.
Olur.
Lan, sana Tayland'dan getirdiğim koku mu bu?
Ha. Ezik ot kokusu. Ben bundan sonra başka bir koku kullanmam, budur.
Lan, ezik ot mu kokmak istiyorsun sen? Köpeğin olsun. Getirtirim sana bir kutu. Hadi.
Kafayla sakın araba falan kullanayım deme. Yarın ben sana gönderirim. Gel bizimkiler götürsün seni.
Ben kendimi iyi ifade edemedim. E, Suzan nerede?
Abi bak.
Ya ben, ben kötü bir şey demedim ki. Nikahımı alacağım dedim. Nikah basacağım, alacağım.
Oho abicim, Suzan abla gitti evine ya. Yarın konuşursunuz.
Ya
Sen bu kafayla bu saatte zaten ne desen kendini ifade edemezsin abicim. Hadi abi.
kendimi ifade edeceğim.
Bahri abi. Oğlum gönderin, bindirin bir taksiye gitsin. Hadi.
Kendimi ifade edemedim ben.
Abicim hadi. Hadi abi. Hadi iyi akşamlar, iyi geceler abi.
Veysel Efendi! Veysel Efendi! Veysel Efendi!
Candan Hanım. Buyurun.
Kızı bulamadım diyeceksin Veysel Efendi. Bu rezillik de burada kapanıp bitecek. Duymuyor musun beni be adam? Hasta yatağından kalkıp kızın peşine düşecek hali yok ya.
Candan Hanım ben bunu yapamam. kırk yıllık dostumun son arzusunu duymazdan bilmezden gelemem.
Ne dostu be? Ne dostu? Sen bu evin kahyasısın. Sen bu evin çalışanısın.
Anne.
Yediği haltları sakladığın için iki yüzüne güldü diye sen nereden dostu oluyor musun benim kocamın?
Anne. Anne.
Bana bak. O kızı bu çiftliğin kapısından sokarsan eğer seni barındırmam burada. Oğlun da rüyasında görür bu aileye damat olmayı.
Yapma Candan Hanım, çocukların suçu ne? Üstelik Gülizar daha gencecik bir kız, onun size ne zararı olabilir? Bakın beyimin gönlü olsun, huzura kavuşsun, sonra biz hallederiz bu işi. Beni arada koma gözünü seveyim.
Murat nerede?
Kliniğe çağırdılar kızım. Ezik hayvan gelmiş.
Ya anne, bu söylediklerini Murat duysa onu sonsuza kadar göremezdim. Bunu bana nasıl yaparsın? Hem Veysel babanın suçu ne? Böyle bir olay çıkaracağını biliyordum. İyi ki peşinden geldim. Lütfen hemen eve gidiyoruz. Siz de ne olur Veysel baba, Zemzem anne bu olanları unutun. Annemin acısına verin, kusura bakmayın. Ne olur.
O kız bu eve gelmeyecek. Ben kendimi rezil rüsva edemem. Tahammülün de bir sınırı var artık. Veysel Efendi buna alet olacaksa eğer o da cezasını çekecek. Bu böyle bilinsin.
Ya anne, insanları tehdit etmeyi bırak artık.
Kızım, ben babanı çiğneyemem. Bana ne söylediyse ben onu yapmak zorundayım.
Ne demek çiğneyemem be? Ne demek çiğneyemem?
Tamam Veysel baba, sen git getir kızı. Babamın gönlü olsun, sonra bakarız bir çaresine. Anne! Yıllar önce başından atmış babam bu kadını. Ya niye böyle yapıyorsun? Neden benim mutluluğumla oynuyorsun? Eğer Murat'ı kaybedersem siz de beni kaybedersiniz. Ne olur Murat'a söylemeyin hiçbir şey.
Tamam güzel kızım, tamam sen üzülme. Ama annene de hak vermek lazım. Az buz değil onun da başına gelenler. Üzülme.
Veysel baba nasıl oldu bu? Yani kim bu kadın? Ne? Niye?
Sen anneni yalnız bırakma istersen. Ben sana sonra anlatırım bunları. Ha? Tamam güzel kızım. Hadi. Hadi şimdi Murat gelir falan. Hadi, hadi, hadi anneni yalnız bırakma.
Murat'a söylemeyin ne olur.
Tamam, tamam güzel kızım, tamam.
Yok kızım yok.
Bu kadın mı kaynanası olacak benim ipek gibi oğlumun? Bunların arasında nasıl olacak Veysel Bey? Kan kusturacaklar oğlana. Murat bir gün dayanmaz buna. Bu işin sonu felaket olur ha. Ben sana diyeyim. Veysel Bey, gözünü seveyim. Oğlumuzu ateşe atma.
Yeter artık Zemzem, uzatma. Yürü git sen yatağına. Ben yatmam artık, saat yedi uçağına mı ne biner giderim ben.
İyi, ben sana bir çanta hazırlayayım o zaman. İşin uzun sürerse falan.
Ne çantası ya, kırk defa gittiğim yer. Kızın yeri belli, alıp geleceğim işte.
Sen görüyordun onları o zaman ha? E bakalım anası salacak mı? Ya o da gelmeye kalkarsa kızıyla?
Gelmez o. Daha doğrusu gelemez. Kız on senedir anasını görmedi ya. Anasının bir arkadaşının yanında büyümüş işte. Nereden haber olacak onun? Hadi kalk git yat sen.
Anne. Ya yapma, yüzünden ağlamıyorsun değil mi?
İstemiyorum. O kızı bu evde istemiyorum. O uğradığım hakaret yetmezmiş gibi bir de her gün yüzüme vuracak o yediği altı.
Anne. Babamla dünyanın en büyük aşkını yaşamıyordunuz zaten. Bilmiyor muydun çapkınlıklarını bunca zaman? Şimdi şok geçiriyor gibi yapma Allah'ını seversen ya.
Oğlum, kız babanın soyadını taşıyor. Sizin mirasınız bölünecek. Kamyon yüküyle mal, mülk, para vereceksiniz bir yabancıya.
O zor işte biraz. İş o safhaya geldiği zaman onun boynunu kırmasını bilirim ben.
O insanlara böyle hakaret edemezsin sen anne. Ya o insanlar benim ailem olacak.
Veysel Efendi, iki yüzlünün biri. Senin ailen falan da olmayacaklar. Büyü artık. Ben seni bir kahyanın oğluyla evlendirmek için bu boya getirmedim. Bugüne kadar babandan yüz buldun ama bundan sonra ben yapacağımı çok iyi biliyorum.
Mine, ağlama. Bir şey yapamaz size. Sen ilişkinize güveniyorsan gerisi fasafiso. Annemin dişi geçmez size.
Çürümüş balkon demirlerinde Açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.